Herkese yeniden merhaba, Güzeliz Bize tekrar hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün Ağustos favorileri videomla karşınızdayım. Önümde birçok ürün var. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak aslında Ağustos favorilerimin en böyle zirvesinden başlamak istiyorum. O da HM Sünger. Benim Beauty Blender'ım ve Real Techniques makyaj süngerim aslında biraz küflenmişti ve yeni bir sünger arayışı içerisindeydim. H&M'e gittim, o bildiğiniz beyaz süngerden almak istiyordum ama kalmamıştı. Sonra gözüme kasada bu ilişti. Bunu yani kullanması kolay olabilir diye düşündüm. Tutma yeri var çünkü ve aynalı böyle. Kendime baktığımda görebiliyorum hatta arkasından. Her neyse hoşuma gitti ve bir denemek için aldım. Eve geldiğimde ilk başta böyle ıslatmadan kullandım ama ıslattığınızda daha iyi sonuç verdiğini söyleyebilirim. Islatmadan asla kullanmayın çünkü çok fazla ürünü içine emiyor. Ama onun dışında göz altlarınızı sabitlemek için, kontürünüzü böyle daha belirginleştirmek için, bu alt tarafa pudra sürmek için kullanabilirsiniz. Islattığınızda kesinlikle ürünü emmiyor. Bence hem uygun fiyatlı hem de fiyat performans açısından gayet yüksek bir ürün. Tavsiye ediyorum. Şimdi gözüme bu ilişti. Beauty Formulas'ın tatillerde çokça kullanabileceğiniz, hem tatil olsun hem kış ayları olsun vücudunuzu çok güzel nemlendiren bir vücut kremi. Ben bunu daha çok bacaklarıma kullanıyorum. Çünkü bacaklarımı hem nemlendiriyor hem de aynı zamanda böyle hafif bir parlaklık sağlıyor. Çok çok böyle yağlı gibi görünmüyor kesinlikle ama gayet güzel bir ürün. Kokusu, burnumun üstüne de tabii yapmasaydım. Kokusu böyle çok güzel olan şeylere her zaman benim böyle bir gönlüm kayıyor. Hem Hindistan cevizi hem kakao hem de vanilya kokusu alabiliyorsunuz. Aslında cocoa butter olarak, yani kakao yağlı diye belirtilse de içerisinde böyle farklı notalar olduğunu düşünüyorum ben. Yine kokusu muhteşem, vücudu nemlendiriyor ve harika bir ürün. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi üçüncü sırada son zamanlarda benim çantamdan eksik asla etmediğim bir ürün var. Böyle Golden Rose'un bir kalem ruju. Hemen size numarasını en başta söyleyeyim. 18 numara. Yani hem yaz aylarında çokça kullandım, sonbaharda kullanacağım, kışın kullanacağım. Her mevsimde gideri olan bir ürün kesinlikle. Dudaklarınıza pembe ve kahve alt tonlu böyle hoş bir nude renk veriyor. Tüm makyajlarınızla kullanabilirsiniz. Gece gündüz kullanmaya çok uygun. Ve böyle pratik oluşundan dolayı da, yani kalem ruju oluşundan dolayı da kolayca uyguluyorsunuz. Aynaya bile ihtiyaç duymuyorsunuz. Bu kalem ruju da benim favori ürünlerimden bir tanesi oldu Ağustos ayında. Eğer Golden Rose'a yolunuz düşerse bakabilirsiniz. Diğer renkleri de şahane bu arada. Şimdi NYX'ten size iki tane üründen bahsedeceğim, NYX marka. Bir tanesi bu renkli eyeliner, bir tanesi de içerisinde birçok rengin olduğu highlighter aydınlatıcı palet. İlk olarak Renkli eyelinerlarla başlayalım. Biliyorsunuz bu yaz çok fazla modaydı. Her yerde görmüşsünüzdür. Benim favorim birçok rengini denememe rağmen bu kırmızı ve pembe karışımı renk oldu. Eğer renkli eyelinerları seviyorsanız NYX'e de yolunuz düşerse bunlara bakabilirsiniz. Ben severek kullanıyorum. Sizin de seveceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi NYX'in Strobe of Genius diğer paletine bakalım. Bu palette aydınlatıcı olarak sizi tatmin edecek 5-6 tane ürün var. Hatta 5-6'dan fazlaymış, 7 tane ürün varmış. Gördüğünüz gibi farklı renkler var. Bunları karıştırarak kullanabilirsiniz ki ben öyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yeni bir renk elde edeceksiniz ve daha doğal bir görüntü olacak. Ben genellikle makyajlarımda şu alt sırayı kullanıyorum. Şu anda bu yüzümde gördüğünüz makyajda da şu iki rengi karıştırarak kullandım. Kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani yüzünüzün farklı yerlerinde bunları kullanabilirsiniz. Yaptığınız makyajlara göre mesela atıyorum sarı tonlu bir makyaj yapmışsınızdır. Bunu kullanırsınız ki bu çok sarı sarı durmuyor asla. Daha böyle şampanyaya dönük bir renk diye size anlatabilirim. Uzun süre almayacağınızı düşünüyorum bu paleti alırsanız highlighter'a ihtiyacınız olmayacak. Çünkü azıcık alsanız bile pigmentasyonu çok başarılı olduğu için uzun bir süre kullanacaksınız. Azıcık üründe bile yüzünüze yeterli olacak. Benim en sevdiğim ürün şu anda Ağustos favorilerinde bu diyebilirim. Gerçekten çok başarılı. Tavsiye ediyorum size de. Yaz aylarında benim sıkça kullandığım ve son zamanlarda da çok moda olan böyle aynalı bir oje var. Aslında tam olarak aynalı oje değil. Alix Avien'in bu arada numarasını hemen söyleyeyim size. Görürsem 231 numaralı ojesi. Aynalı ojeye çok yakın bir oje. Tatillerde beni inanılmaz kurtardı. Denizin ve havuzun etkisiyle biliyorsunuz tırnaklarımızın uçlarından gidiyor ojeler. Ama böyle aynalı parlak ürünler kullandığınızda birazcık daha tolere edebiliyorsunuz bu durumu. Son zamanların zaten favori ürünüydü. Herkes kullandı. Ben de Alix Avien'in bu 231 numaralı ojesine bayıldım. Yaz aylarında da diğer aylarda da kullanmayı çok seviyorum ben böyle nude ürünleri. Pastel'in blush renkli ojesine ben bayılarak kullanıyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi sırada aslında hem hayat kurtarıcı hem de inanılmaz pratik, kolay kullanılan bir ürün var. Şu anda saçımda görüyor musunuz bilmiyorum, göremezsiniz diye düşünüyorum. Saçımda AliExpress'ten aldığım böyle bir vida şeklinde bir toka var. Onunla tutturuyorum topuzlarımı yaparken. 2 dolara falan geldi bana ve böyle onlu paket, onlu 20'li paketler halinde bulabiliyorsunuz. Diğer sitelerde de var. Amazon.com'da vesaire oralarda da var. Ben en uygun olan AliExpress olduğu için oradan aldım. 2 hafta kadar bir sürede geldi. Eğer siz de alacaksanız arama çubuğuna AliExpress'e girip Spiral Hair Pin diye yazarsanız gayet kolay buluyorsunuz. Çok çabuk topluyorsunuz saçlarınızı. Bir kere öyle bir durum var. Tek bir harekette toplayıp bütün bir gün boyunca saçlarınız bozulmadan, ben böyle çekeliyorum mesela şu an. Asla bozulmuyor. Gayet güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şimdi kozmetik ürünlerden devam edecek olursak Smashbox'ın Eyelash Primer yani kirpik bazı var. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Aslında gece makyajlarında daha ziyade kullanıyorum. Çünkü kirpiklerimi hem böyle uzatıyor hem de daha yoğunmuş gibi gösteriyor. Benim en sevdiğim kirpik bazlarından bir tanesi bu. Şu anda yok aslında kirpiklerimde ama günlük makyajlarda dediğim gibi çok kullanmıyorum. Fakat şöyle göstereyim size. Gayet güzel bir fırçası var. Kirpiklerinizi kıvırarak uzatıyor ve daha hacim kazandırıyor. O yüzden eğer böyle bir baz arayışınız varsa Smashbox'a bakabilirsiniz. Benim en sevdiğim tatil arkadaşımı görüyorsunuz. <laughs> Neden? Çünkü hem çok renkli, yaz aylarına çok uygun, hem de çok büyük bir çanta olduğu için beni bütün tatilde kurtardı, bütün yaz aylarında. Yolculuğa çıktığım zaman tek bir sırt çantasıyla bile uçağa binip içine bütün eşyalarımı koyabiliyordum. Gerçekten geniş bir çanta. Ben bunu Mango'dan aldım. Mango indiriminden aldım. Yanılmıyorsam 59 lira gibi bir şeydi. Şu an bulabilir misiniz bilmiyorum. Yine de bir bakın. Belki online satışında vardır. Böyle renkli çantaları çok seviyordum. Zaten sezonda da biliyorsunuz çok modaydı sırt çantaları. Böyle bir çanta arıyordum ve Mango'ya girdiğimde direkt bunu alarak çıktım. Yolunuz düşerse siz de bir bakın bakalım. Şimdi son olarak bütün ürünleri bitirdiysek bu ay size bir dizi tavsiyem olacak. Aslında bu Temmuz ayının favorisiydi, yalan olmasın ama o kadar çok konuşmuşum ki bunu listeden çıkarmak zorunda kaldık. 22.11.63 diye bir dizi var arkadaşlar. Eğer çok siyasi olmayan ve bilim kurguya dönük bir dizi seviyorsanız mutlaka bakın derim. Stephen King'in bir romanından uyarlama, orijinal romanından J.J. Abrams'ın yapımcılığında olduğu ve James Franco'nun da başrolünü gerçekleştirdiği bir dizi bu. Mini bir dizi, 8 bölümde bitireceksiniz. Yaklaşık 45-50 dakika arasında bütün bölümler, ben 3 günde bitirdim. Hatta ikinci kez de izledim. Buradan öpüyorum onları. Bütün ekip şahane çünkü. Gördüğünüz gibi benim Ağustos favorilerim bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve içerisinde beğendikleriniz olmuştur. Eğer sizin kullandıklarınız varsa aşağı yorum bırakabilirsiniz. Aşağıda küçük bir dedikodu yapmış oluruz böylelikle. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.